En büyük hata sürekli bir hata yaptığını düşünmektir. Bu bilgece sözler tarihin en büyük düşünürlerinden biri olan Pisagor'a ait. Matematiğin ve felsefenin bu efsanevi ismi yalnızca sayılarla değil, aynı zamanda insan ruhuyla da derin bağlar kurmuştu. Pisagor, milattan önce beş yüz yetmiş yılında Yunanistan'ın büyüleyici Sisam Adası'nda doğdu. Babası, yüzük taşı yapımcısı Mnesarkos. İlk eğitimini doğduğu bu adada aldı. Genç yaşta babasıyla birlikte ticaret amacıyla farklı şehirlere seyahat etti ve bu yolculuklar onun düşünsel ufuklarını genişletti. Miletli Thales'in öğrencisi oldu ve hocasının önerisiyle dönemin matematikte öncü ülkesi olan Mısır'a gitti. Antifon'un Erdem'de Sivrilenler Üzerine adlı eserine göre Pisagor burada Mısır dilini öğrendi. Sisam Adası'na geri döndüğünde adanın tiranı Polikrates'in baskısı altında olduğunu fark etti ve bu baskıcı ortamdan kaçarak İtalya'nın güneyindeki Yunan kenti Kroton'a göç etti. Burada efsanevi şarkıcı Orfeus'un kurduğu Orfeusçuluk akımından etkilenerek gizli bir dinsel topluluk kurdu. Bu topluluk Pisagor'un aynı zamanda siyasal bir görev üstlenmesini sağladı. Kendilerini matematikçiler olarak adlandıran bu topluluğun üyeleri kişisel hiçbir şeye sahip olmadan okulda yaşıyor ve ruh göçü öğretisine inanarak et yemiyorlardı. Pisagor'un hayatı hakkında kesin bilgi oldukça az. Ona atfedilen birçok matematiksel keşfin aslında kurduğu yarı dinsel felsefe okulunun üyeleri olan öğrencilerine, yani Pisagorculara ait olabileceği de düşünülüyor. Öğrencilerinin ve biyograflarının kardeşliğin kurucusuna duyduğu saygı nedeniyle efsaneleri gerçeklerden ayırmak oldukça zorlaşıyor. Pisagor'un matematik ve müzik arasındaki ilişkiyle ilgili yaptığı pratik deneyler oldukça önemli. Farklı uzunluklardaki tellere ağırlıklar bağlayarak veya tellerin farklı uzunlukları üzerinde deneyler yaparak ortaya çıkan notaların matematiksel ilişkilerini inceledi. Keşfettiği şey belirli sayısal formüllerle, örneğin belli uzunlukta bir tel ve onun iki katı uzunlukta bir tel arasında armonik notaların ortaya çıktığıydı. Bu gözlemler sonunda bugün bildiğimiz çeşitli müzik ölçülerinin belirlenmesine yol açtı.
Bu sadece muhteşem bir müzikal keşif değil, aynı zamanda matematiksel olarak ifade edilen ilk fizik kanunlarından biriydi. Bu da matematiksel fizik biliminin doğuşunu müjdeliyordu. Pisagor'un fiziksel varlıklar arasındaki bu uyumlu ilişki fikri, dünyanın küre biçiminde olduğu kavramını ortaya atmasını sağladı. O ve öğrencileri küresel bir evrende dairesel hareketler çizen küresel gök cisimlerinin ve yıldızların arasında mükemmel bir matematiksel bağlantı bulunduğuna inanıyorlardı. Bu görüş o dönemin diğer teorilerinden çok daha mantıklıydı. Daha sonra gelen Yunan alimler, özellikle Aristoteles, bu teoriyi desteklemek ve daha fazla fiziksel ve matematiksel kanıt bulmak için çaba gösterdiler. Kroton'da kurduğu okulun temel amaçlarından biri, fiziksel dünya ve matematik arasındaki ilişkiyi daha fazla araştırmaktı. Pisagorcuların beş temel inancından biri, her şeyin sayılarla ifade edilebileceği fikriydi. Gerçeklik, temel seviyede matematikseldi ve bütün fiziksel nesneler, müzik ölçüleri, küre biçimindeki dünya ve yıldızlar matematiksel olarak bağlantılıydı. Pisagorcuların deneyleri, bir üçgenin iç açılarının toplamı iki dik açıya eşittir gibi keşiflere yol açtı. Onun ünlü teoremi, Babilliler tarafından biliniyor olabilirdi ama bunu matematiksel olarak ilk kez kanıtlayan Pisagor'dur. Bugün teoremiyle bin yıldan uzun süredir bilinen bir prensiple hatırlanması ve asıl keşiflerinin biraz gölgede kalması belki de bir ironidir. Müzik ölçülerinin keşfinde ve dolayısıyla bugün hepimizin bildiği müzik armonileri için bir kural kitabının yaratılmasında olduğu gibi Pisagor'un katkıları dünya tarihi üzerinde büyük bir etki yarattı. Ayrıca dünyanın küre biçiminde olduğu fikri iki bin yıl sonra Kristof Kolomb'un keşifleriyle kanıtlanırken bu düşünce ilk kez Pisagor tarafından ortaya atılmıştı.